Hayır bileyim de ona göre susayım ben de değil mi? Kimseciklere bir şey demeyeyim. Sen zorla kalma. Tamam o zaman çalış. Saygı duyacağım. C ciddi misin gerçekten? Madem böyle mutlu olacaksın. Han. Gelir mi? Kalkamam Han. Kork kork korktum diyorum. Çok, çok korktum. Sonra Esat ben evlenmedim deyince dedim o zaman evlenen hammış demek. Korkmanıza gerek yok. Ben evlenmedim. An? Ne yapıyorsun odamda? Sana sürprizlesim yapıyordum. Sevdin mi? Bu ne? Nereden buldum bunu? Lazımdı bu bana. Nerede bu anne? Zaten yorgun argın geliyorum. Odamda çalışmam lazım. Odamın bir düzeni var. Kırk defa söyledim. Odama kimse girmeyecek dedim. Neden başıboş başı bırakıyorsun çocuğu? Sen niye ilgilenmiyorsun? Her şey ben mi yetişeyim? Resmi sözleşme bu. Getirdiği hale bak. Ne yapayım atayım mı bunu? Yok atma sakın. Evrak atılmaz. Lazım olur. Koyarsın masama çıkıyorum ben. Ne yaptın sen? Ha? Ne yaptın sen? Senin yüzünden babam bana kızdı. Ne bu? Ailemizi çizdim. Ailemizi çizdin ha? Ben neredeyim? Ha? Anne nerede? Anne yok.. Değil mi? Anne yok.. Nerede senin o defterin, anne, boya kalemlerin? Ne nerede senin o boyaların, o kalemlerin nerede? Anne yapma ne olur! Sus Allah'ın cezası! Anne yapma ne olur! Ben şimdi gösteririm anne, sana! Anne lütfen! Anne ha? Lütfen anne yapma! Anne! anne ben yapma, göstereceğim şimdi sana annemi! Ne yok! Çizecektim ne olur ver onları bana! Bundan sonra kağıt mı at yok sana! Sakın basma oraya! Ben babamın kağıtlarını boyarım! Hele bir elini sür onlara! Gizlice girerim odasına! Sakın girme! Bir daha söyle bakayım bana! Ne yapar mısın bir daha söyle! Allah'ın cezası! Nefret ediyorum senden! Keşke doğurmasaydım seni! Mikropsun sen mikrop! Tohum. Erkek doğurdum babana, yine mutlu edemedim. Niye biliyor musun? Senin yüzünden. Nefret ediyor senden. Varsa yoksa ölen oğlumdu diyor. O akıllıydı diyor, o usluydu diyor. Nefret ediyor senden. hayal kırıklığı. Mikropsun sen, mikrop! Lanet olsun seni doğduğun güne. O gün atacaktım seni çöpe. Hata bende. Atmadım. Hele bir daha elini sür o Hele bir daha elini sür. Seni öldürürüm. Kimse seni benim elimden alamaz.